Sevgili izleyenler, Sesimi Duyan Yok Mu filminin ana sponsoru ve yönetmeniyle birlikteyiz. Merhabalar efendim, sizleri bir tanımak isterim.
Merhabalar, ben Tayfun Can Demirtaş, filmimizin yönetmeni, senaristiyim. Filmimiz festival filmi zaten. 54 tane festival yolculuğu yapacak kendisi. Yaklaşık 24 tanesi yurt dışı, diğerleri de Türkiye'de hem bağımsız hem de normal ulusal festivaller. Dünya dilinde yardım, yardım ve zorla tutuluyorum anlamına gelen bir hareket aslında.
Yardımcı.
Bunu aslında filmde işledik. Yani bizim filmimizde şiddet yok. Biz aslında filmde bile vermiyoruz o şiddeti. Çünkü kadınların hiçbiri hak etmiyor bu durumu.
Genç Girişimciler Yatırım Kalkınma Derneği'nin genel başkanıyım. İsmim İlker. Sosyal sorumluluk projesi Sesimi Duyan Yok Mu? Ülkemiz ve dünya genelindeki kadın cinayetlerinin farkındalığını oluşturulmak adına düzenlenmiş bir proje. Şu anda da ülkemizin ve dünyanın kadın cinayetleri konusunda en hassas dönemindeyiz. Bundan dolayı da bu projede yer almak istedik ve bu projede devamlılığını devam ettireceğiz. Güzel bir şekilde hazırlanış oldu. Umarım bu geceyi de çok güzel bir şekilde tamamlamış olacağız.
Gala gösterimiydi. Ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Benim için çok değerliydi çünkü ben de yıllar evvel şiddete maruz kalan kadınlardan biriyim. Hem fiziksel hem psikolojik hem ekonomik. Dolayısıyla benim için çok anlamlıydı ve filmde aslında çok derin bir sessizlikle anlatım vardı. İnşallah sesimi duyan yok mu diyen hiçbir kadın artık olmaz.
Ben filmden çok etkilendim öncelikle. Gözlerim doldu. Her kadın Türkiye'de maalesef fiziksel olmasa da sözel, psikolojik şiddete maalesef maruz kalıyor. Çok etkilendim, gözlerim doldu. Ya böyle güzel bir proje yaptıkları için, kadının konuşamayan, dili kendini dile getiremeyen kadınların sesi olduğu için filmi çok çok beğendim. Çok tebrik ediyorum hem oyuncuları hem yönetmeni. Böyle güzel işler yapıldığı müddetçe bizler çok daha güçlü hissedeceğiz. Tebrik ediyorum.
Oğlum Enes'in böylesi müstesna bir projede yer alması ayrıca benim için çok büyük gurur kaynağı.
Çok değerli bir hassas konuydu filmimizin konusu. Ben gerçekten güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Güzel bir ses getiririz umarım ve artık umarım bu tarz olaylar son bulur.
Ve bir daha yaşanmaz diyorum.
Bir kadının kesinlikle psikolojik baskıya maruz kaldığında susmalarından değil konuşmalarından yanayım. Kesinlikle korkmasınlar. O nasılsa biz de öyleyiz. Eşitlik olmalı bu ülkede.
Hem güçlü kadınlarımızı, sadece kadınlar değil çocuklarımızı, aslında şiddet sadece insanlar değil hayvanlarımızı, tüm canlılarımız adına çok güzel bir proje oldu.
Kanayan yaraya parmak bastınız. Hakikaten bu ülkenin böyle şeylere ihtiyacı var. Onun için bunun devamını diliyoruz inşallah.
Tabii ki kadınların şiddete maruz kalmadığı bir dünya mümkün. O da hep birlikte farkında olmak ve farkındalığımızı da yükseltmek zorundayız.
Ya çok etkili, gerçekten hissettik diyor. Mesela kadın bakışlarıyla çok iyi anlattı diyorlar. Filmimizin seslerine çok çok övgü geldi. Ki sesleri zaten özel. İstanbul'da ciddi bir stüdyoda yapıldı ki anlamışsınızdır izleyenler. O yüzden süperdi. Yani ben şu an çok mutluyum.
Ben bu hayatı artık böyle yaşamak istemiyorum. Ve verdiğim o karardan sonra bugün buradayım. Ve Türkiye'de ve dünyada tüm kadınlara hayata yeniden başlamanın hiç geç olmadığını anlatıyor ve her kadının kendi içinde o güzel mucizesiyle birlikte gücünü ortaya çıkarmak için çalışıyorum. Ve tüm Türkiye'deki ve dünyadaki kadınların her zaman ben varım demesini sağlamak için buradayım. Teşekkür ederim ve biz hep güçlüyüz.